Burayı sen.
Gidecek başka hiçbir yerim yok çünkü.
Burada yerin yok senin.
Ya yeter, çok yoruldum artık yalan söylemekten.
Kızımla artık bir bağınız kalmadı. Bu iş buraya kadar.
Nerede o? Burada saklıyorum. Getir hemen. Bırak. Cemil abi. Bırak dedim.
Dizinin yeni bölümünde Hançer'in evi terk etmesi Cemil'i adeta çılgına çevirecek. Öfkesine hakim olamayan Cemil, soluğu Cihan'ın yanında alacak ve bu hamlesiyle büyük bir felakete zemin hazırlayacak. İki eski dost arasında ipler iyice gerilecek, gerginlik geri dönülmez bir boyuta ulaşacak. Cemil'in kararlılığı Cihan'ı beklenmedik bir şekilde köşeye sıkıştıracak. Bu sırada Sinem ve Melih'in ilişkisi de oldukça zor bir dönemece girecek. Sinem'in babası, ikili arasındaki ilişkiye müdahale ederek son noktayı koymayı deneyecek. Ancak bu hamle hem Sinem hem de Melih üzerinde derin bir etki bırakacak. Sinem her ne kadar Melih'e inanmak ve güvenmek istese de içindeki şüpheler ve Melih'in davranışları güven sorunlarına yol açacak. Melih ise tüm bunlara rağmen Hançer'i yalnız bırakmayı kesinlikle reddedecek. Bu da Sinem ve Melih arasındaki dengelerin tamamen alt üst olmasına neden olacak. Sinem ve Melih aşkını beklenenden çok daha büyük bir sınav bekliyor gibi görünüyor.